Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hexxit oynuyoruz. Evet, Hexxit oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle e, siz yokken e, ben birazcık oynadım. Hani sıkılmayın diye oyun kasıyor. E, siz yokken ben birazcık oynadım sıkılmayın diye. Çünkü çok sıkılabilirdiniz. E, arkadaşlar hiçbirini hileyle almadım. Bakın hiçbirinden de. Hiçbirini e, haritayı da gö- göstereyim. Çok kötü. İğrenç bir harita. Biz buradayız. Yani hiçbirini hileyle almadım. Hiç buralara gitmedim. Ne var ne yok hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ben sadece madene indim. Ee, su, şu taraflara biraz gittim. Şu taraflara gittim. Şu tarafa, şu taraflara gittim. Şöyle. Bu taraflara gittim. Başka hiçbir yere. Burayı işaretledim. Gitmek istiyorum çünkü. Aa bak burada da bir yer var. <gasps> Evet. <clears throat> Hiç beni ileri almadım. Göstereyim hemen nelerim var. Zaten bunların içinde hiçbir şey yok. Bunlar şöyle. Ee, bunla, bu şeyleri ne yaptın derseniz, nasıl yaptın? Ee, bu şi, silleri adını unuttum. X'e basın oyundayken böyle bir yer açılacak. Buraya işte koyun bir şey. Tabi bu olmaz. Havuç da olmaz. Bu olur mu bilmiyorum. Olmaz. Bu da olmaz. Arkadaşlar bu ikisi de olmaz. Ya bunu koyayım. Heh, bakın böyle ben bu modlar işaretlenmiş olanı işaretlenmiş. Bunu işaretlemeyin. Ee, böyle yapıyorsunuz. Unlock falan filan. Ee, eğer arkadaşlar bu unlock'ta kalsın. Unlock ne oluyor? Yani kilitli. Ee, sadece ne? Silahınıza göre şeyleri çıkartıyor. Hani silahınıza özel basılabilecekleri çıkartıyor. Böyle yaparsanız oyundaki bütün şeyleri çıkartır. Bunları çıkartır. O yüzden un, kilitli de kalsın. Sadece ne basılı. Öbürlerini ba- basarsanız hiçbir işe yaramaz.
Hı. Şimdi bu oku yaptım. Bunu yaptım. Bunu yaptım. Bunları yaptım işte buradan. O. Bu kadar yaptıklarım. Bak, bunu da hiçbir şey yapmadım. Falan filan. Hiçbir şey yapmadım. Baş, başka. Madeni göster. Ha, kanyon buldum bir de. Madende kanyon buldum. Bakın buradan gidince kanyon çıkıyor. Şöyle buraya ışıklandırayım. Bir tane burada yerimiz var, böyle yaptım. Siz görün diye ışıklandırayım. Bakın. Buradan böyle gidiyordum. Bunları toplayayım hatta. Çok hızlı arkadaşlar. Bum bum. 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 Ee, bunları almayacağım. Buraya boşuna kazdım. Ta o kenarlara falan gitmedim. Direktmen dümdüz. Bur boşuna kazdım. Böyle gideceğiz. Ya bu. Ben size kanyonu göstereceğim. Buraya ben yaptım. Bunu ektim. Ay. Deyince ölü canımız gidiyor. Kar Niye buraya yaptım? Sadece karanlıkta yetişiyor bunlar çünkü. Ee, bayağı fazla torç kullandım buralara. Bol, bayağı buldum çünkü kömür. İlk elmas, elmasımı burada buldum. İlk elmasımın olduğu yer. Gelsin kanyonuna gidelim. Annen evdeyse gel birlikte kanyona gidelim. <laughs> Bakın kanyon burası. İkinci elmasımı burada buldum. Aa, bir tane elmas kaçırmış. İkinci elmasımı burada bulmuştum. Arkadaşlar. Evet. Alalım hemen o elması. Hatta yol yapayım. Önüme çıktı. Bir tek bir kazısıyımda üç tane dört tane geliyor. Çok iyi. Bundan. Verimlilik var. Verimlilik on. Arkadaşlar ben şu anda bunu takıp şöyle aşağı doğru bir yol yapmak amacım. Ee, ölür, ölürsem bir şey olmaz. Ee, zaten öleceğim herhalde burada inerken. Acaba şuradan atlasam fall damage yer miyim? Buldum. Tamamdır. Bile bile buraya atladım arkadaşlar. Buradan Buraya gideceğim. Arkadaşlar hile kullandım. Ölünce eşya, eşyalarım gitmiyor. Örümcek sesi. Örümcek neredesin? Ne olur gel. <laughs> Çok seviyorum. Örümcek bulamıyorum ay. Bak nerede? Ah bir görebilirsem. Kılıcım çok güçlü. Kaç elmasım? on yedi elmasım. Müthiş. Ee, ya neredesin lan? İki saat ses çıkartıyorsun. Sinirimi bozacaksın. Hala ses çıkartıyor. Şunu açalım. Oha. Patates. Şu kenara gidelim. Şimdi öldür düşürür falan. Odun almamışım yanıma. Kafama tüküreyim. Şöyle. Atarım lan kendimi. Atarım lan kendimi. Wow. Evet. Oha, oha. Ne oluyor lan? Oha. Lavdayken o kılıcı kullanınca vay anasını be. Oha canına bak. Öldü neredeyse. Abi, bunu yapamıyorum ya. Sorun bu. Acaba bunu da yapabiliyor muyduk? Ya pek sanmıyorum ama. Bunda da kendi eşya, eşyası lazım. Oyun dondu. Heh. Arkadaşlar bu bölüm birazcık tanıtıma gibi oldu. Tamam, buradayken yanıma odun da alayım, elmas kazma yapacağım. İkinci partı gelecek. Of, evet arkadaşlar. Video bitmek üzere ya. Niye ya? İkinci bölümünü hemen çekeceğim. Elmas kazma kullanacağım. Tabii ki de. Arkadaşlar bunu kullanırım, haberiniz olsun. Hani hile diyenler falan var da. Hani ben bunu kullanırım. Seviyorum ben bunu.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tamam, videoyu biraz sonra bitireceğim. on saniye sonra bitireceğim. Birazcık bekleyin. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar.